YouTube izleyicilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi çok sevilen oyuncularla sizlerleyim. Birbirini çok seven aşıklar Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından yeni fotolar geldi. Güzel oyuncuların fotolarını video halinde toplayıp sizler için kanalımda sunuyorum. Umarım sizler de çok beğendiniz. Beğendinizse kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler sizlere. Sağlıkla kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.